Arkadaşlar, ben Almanya'da Ausbildung yapma, üniversite okuma, dil okuluna kayıt yapma, denklik alma, iş bulma ve Almanya'ya göç etmek isteyenlerin kafasındaki sorulara cevap bulacağı birebir bilgilendirme görüşmeleri yapan Almanya danışmanınız Mustafa Aram. Bu videomda sizlere Almanya'da üniversite okumaya dair bazı sorular sorulacak bana arkadaşım tarafından. Bir önceki videomda genç yaşta iş hayatına atılmak hakkında sorularını cevaplamıştım Emre'nin. Bugün de üniversite okumaya dair bazı sorular olacak. O soruları cevaplayacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın. Böylelikle her zaman videolarımı tam vaktinde izlemiş olabileceksiniz.
O zaman hemen birinci sorumla başlıyorum.
Başla Emre'ciğim, bekliyorum.
Almanya'da üniversite okumak kariyer fırsatlarını gerçekten arttırıyor mu?
Mükemmel bir soru. Kariyer fırsatlarını sonuna kadar arttırıyor. Sana Almanya'da çok ciddi kapılar açıyor. Yani Almanya şu anda endüstrinin her alanında çok ciddi iş gücüne ihtiyaç duyuyor. Ve yüksek yetişmiş elemana zamanında İkinci Dünya Savaşı'ndan çok ciddi bir ihtiyacı vardı. Şu anda çok ciddi bir kesim emekliye gideceği için önümüzdeki 10 yıllık süreç içinde bu ihtiyaç çok fazla bir seviyede. Hatta hükümet alarm seviyesinde, işveren patronların kurduğu dernekler, örgütler hükümete baskı yapıyor. Yani Almanya'da bir üniversite mezununun iş bulamaması söz konusu değildir. Bunu söyleyeyim. Yani tek tek bölüm bazında da gidebiliriz. Atıyorum herhangi bir mühendislik mezunu bir mühendislik alanı bitirmiş olun. Almanya'da çok rahat mezun olduğunuz sene işbaşı yapabilirsiniz. Diğer bölümler için de geçerli yani. Sadece hani kariyer kapılarını arttırdığını sordun ya. Kapılar açılıyor arkadaş. Sonuna kadar kapılar açılıyor.
Peki ücretsiz üniversite eğitimi Almanya'daki öğrenciler için ne kadar avantajlı?
Arkadaşlar bu çok büyük bir avantaj. Yani Avrupa'da çok az, Avrupa'da değil mi de dünyada çok az yerde olan bir şey. Üst düzey kaliteli bir eğitimi çok küçük miktarlarda ücretlerle almak istediğinizde. Amerika'da bu kalitede eğitim almak istediğinizde çok büyük paralar veriyorsun. Aynı zamanda İngiltere'de de böyle. Diğer Avrupa ülkeleri hakkında bir bilgim yok. Genelde Türkiye'den insanlar ya Kanada'ya, ya Amerika'ya, ya İngiltere'ye, ya Almanya'ya geliyorlar ya. Almanya'da üniversite üniversite değişmekle beraber bazı üniversitelerde 80-90 euro, bazı üniversitelerde 200-250 euro, Frankfurt'ta 290-300 euro bandında 6 ayda bir bir miktar para veriyorsunuz. Ve 6 ayda bir verdiğiniz paranın içinde de çok ciddi artılarınız var. Almanya'da üniversite öğrencilerinin öğrenci kimlik kartı çok güçlü. Yani birçok sosyalleşmenizi çok minimum paralarla yapabiliyorsunuz. Mükemmel müzelere çok komik paralarla girebiliyorsunuz ve üniversite öğrencisi olduğunuz zaman da bulunduğunuz bölgenin toplu ulaşımını bedavaya kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok indirimli fiyatlara kullanabiliyorsunuz. Yani Almanya'da üniversite öğrencisi olmak uluslararası öğrencilere çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Yani İngiltere'de 10 bin 15 bin pound para vermeniz gerekiyor yıllık. Amerika'da üniversite üniversite fiyatlar çok fahiş bir şekilde artabiliyor. Şunu özellikle vurgulayayım arkadaşlar. Almanya dünyanın en büyük 3. veya da 4.
Endüstrisi. Bazen 3, bazen 4. Japonya ile beraber bazen yer değiştiriyor. Bir Amerika, 2 Çin. Bunların nüfusları zaten belli. Ama 80-85 milyon nüfusuyla Almanya ya 3. oluyor ya 4. oluyor. Yani Almanya endüstri devi bir ülke. Aynı zamanda üniversiteleri de kaliteli. Buradan aldığınız diplomalar dünyanın her yerinde geçerli. Yani Made in Germany bütün dünyada saygınlığı olan bir şey. Kesinlikle çok büyük katkısı olur size.
Peki üniversite mezunu olmak mı, Ausbildung yapmak mı? Hangisi daha çok kazançlı ve avantajlı Almanya'da?
İkisi de kazançlı, ikisi de avantajlı. Sadece yani neye meraklıysan, neye yetenekliysen öyle alakalı bir şey. Üniversite mezunu da iş buluyor, Ausbildung mezunu da iş buluyor. Yani mesela bir otomotiv tamircisini düşünelim. Yani Cuma günü mezun olsa pazartesi iş başı yapar. Bir hemşireyi düşünelim. Mezun olmadan ikinci senesinde kendi hastanesi onunla sözleşme yapmak ister. Benimle çalış, başka yere gitme diye. Yani nereye giderse gitsin iş bulabilir. Herhangi bir meslek söyleyelim. Mesela diyelim elektrik, elektronik Ausbildung yapmış olsun. Mezun olduğu gibi Ausbildung yaptığı firmada işe başlıyor. Aynı zamanda mühendis de. Kimisinin akademi becerileri yüksektir. Bunu üniversiteye gider. Üniversitede devamını getirir. Kimisinin eli becerisi, pratik becerisi, hayata erken atılma yönü kuvvetlidir. Ona gider. Yani Türkiye'den bir tık farklı. Burada üniversitedeysen, Ausbildung'a gidersen ortada kalmazsın. İkisinde de kapılar açık. Yani mühendisler mezun olduğu gibi 3700-3800 brüt maaşları var. Ausbildung'a gidenler meslekten mesleğe değişiyor. Yani 3300-3400 bandında başlıyor birçok meslek. Bir tık altı olanlar da var, bir tık üstü olanlar da var. Mühendisler ileride farklı alanlarda devamını getirebiliyor. Yüksek lisans, doktora gibi iyi paralar da kazanabiliyorlar. Ama aynı şekilde Ausbildung yapanlar da 10 aylık eğitimle ustalık belgesini aldıkları zaman kendi iş yerlerine yapabilir. Sen bugün evine bir elektrikçi çağırdığın zaman sana faturasına baktığın zaman saati 120 euro yazar. Arabanı tamire götürdüğünde oradaki fatura yansıttığı fiyatı gördüğü zaman yani Ausbildung yapanların da güzel paralar kazandığını söyleyebilirim. Kendi işini açanlar için söylüyorum.
O zaman son soru olarak Almanya'da üniversite okumak sadece diploma mı kazandırıyor yoksa hayat deneyimi de var mı?
Yani hayat deneyimi isterse var. Kişinin kendisiyle de alakalı bir insan. Kişinin kendisiyle de alakalı bir şey. Girişkense, yani bir şeyler yapmak istiyorsa Almanya'da bu konuda fırsatlar var. Hayat deneyimi zaten geldiğiniz zaman genelde insanlar çok paylaşımlı evlerde kalıyorlar. 3 kişi 4 kişi bir evde kalıyorlar. Beraber yaşamayı öğreniyorlar. Stajlar yapıyorlar. Bu stajları yaptıkları zaman da iş tecrübeleri artıyor. Bu stajların da basit yerlerde yapmıyorlar arkadaşlar. Almanya'nın her yerinde devasa fabrikalar var. Bu fabrikalarda stajlarını yapıyorlar. İnsan ilişkilerini öğreniyorlar. Kendi mesleki becerilerini geliştiriyorlar. Aynı zamanda Almanya'da yaşadıkları için yandan para kazanma hakları var. İşte Teilzeit işlere giriyorlar. Burada belli bir seviyeye kadar üniversite öğrencileri vergi vermeden çalışabiliyor. Bu kazandıkları paralarla Avrupa'nın herhangi bir yerine çok rahat ulaşım sağlayabiliyorlar. Almanya'dan Avrupa'nın her ülkesine çok rahat gidebiliyorsunuz. Biraz hem Doğu Almanya hem Batı Almanya hem Güney Avrupa'ya, yani hem Doğu Avrupa'ya hem Batı Avrupa'ya bir de Güney Avrupa'ya yakın. Buradan alternatif yolculuklar da var. Yani Gezerekten kendi ruhsal doygunluklarını da artırabiliyorlar. Paylaşımlı evlerde kalaraktan insan ilişkilerini geliştirebiliyorlar. Çok fazla staj yapma imkanları oldukları için ve az para harcayarak sosyalleşme imkanları oldukları için kendilerini bu konuda hayata da hazırlayabiliyorlar. Sizin bu konudaki fikirlerinizi arkadaşlar merak ediyorum. Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.